Otuz sekiz on beş seksen bir.
Şurada yarası.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Şöyle. Bunu şurada. Saçma yemiş. Şurada. Heh, gel. Şurada. Dur. Bunun da şurada. Bunun da şurada. Maalesef son iki haftadır e, avcıların e, kurşunlarına hedef olan iki tane e, levleğimiz e, misafirimiz oldu. Tedavilerine devam ediyoruz. E, ikisinde de e, kanatlarında kurşun yaraları var. E, vatandaşlarımız e, yaralı buldukları leylekleri milli parklara teslim etmişler. Onlar da tedavilerine devam etmek için milli parklarda bize getirdi. Kendilerinin tedavilerine devam ediyoruz. Ee, Buradan e, vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz bu yaralı leylekleri bize getirdiğimiz için. Biz burada elimizden geldiğince uzun çabalarımız ve tedavilerimiz sonucunda e, yaralı leyleklerimizi tekrar uçurup kendi doğal yaşam alanlarına bırakmaya e, çalışıyoruz. Şurada avcılar havada serseri kurşunla vurmuşlar. Bak şu, şu hatta şuraya kadar gelmiş kanı yazık.